Merhaba arkadaşlar, İyi Pizza, Güzel Pizza 166. gününde 5. bölüm artık gözüktü ve dükkanımızı açtık. Bugün hızlı bir giriş yaptık ve ilk müşterimiz 2 pizza istiyorum, şeyli olsun, şu mor salatalıktan, hepsi yeşil soslu, tamam. Yani biliyorsunuz ki patlıcan. 2 tane hamur açtık, peynir ekledik ve yeşil sostan ekledik. Patlıcanlarımızı ekleyelim. 5. bölümünde kilidi artık gözüktü. Bakalım 5. bölüme kaçıncı günde geçeceğiz? Onu ben de çok merak ediyorum. Artık 5. bölüme geçmek istiyorum. 4. bölümde yaşayacağımızı yaşadık. Bir sürü olaylar gördük. Yeni rakiplerimiz geldi. Jack amca geldi. O yüzden bir an önce 5. bölüme de geçmek istiyorum. Bakalım orada bizi neler bekliyor. Şimdi siparişlere baktık Zazom'un. Orada bir vejetaryen pizza görmüştüm. Hemen ona da başladım. Dolma biber koydum, mantar ve şu an soğan ekliyorum. Zeytin ekliyorum. Ananas ekliyorum. Et ve balık ürünleri eklemiyorduk vejetaryen pizzaya. Şimdi fesleğen ekliyorum. Hemen patlıcan ekleyelim. Ve mısır ekleyelim. Biberimiz çok az kaldı. Belki de bitmiştir, emin değilim. Biberin üstüne tıkladığımızda zaten bittiğini söylüyor bize. Ekmemiz gerektiğini. Evet, şu an için biber ekledi. Ama bitmiş olması gerekiyor. Vejetaryen pizzayı malzemelerimize koyduk. Siparişleri de hazırladık. Ne dedim, pizza güzel misin? Evet, bence de, afiyet olsun, yine gel. Orada yağmur yağıyor ve burada da felaket bir şekilde yağmur yağıyor. Çok güzel. Pesto üzerine dilim domates kulağa harika geliyor ama sanki domates sosunun üstünde olmaları daha mantıklı. Tamam, sen nasıl istersen. Domates sosu sürdük. Peynir ekledik. Dilim domates ekliyorum. Hadi fırına. Zazom'dan da diğer siparişi kontrol ettim. 2 tane soğanlı pizzamız var. Hemen onları da yapalım. Domates sosu ve peynir ekledim. Orada henüz belirtilmiyor. Sadece soğanlı diyor mesela ama pesto soslu veya domates soslu olduğu yazmadığı için normal bir standardında yapıyoruz. Belki ona da 5. bölümde yeni bir özellik gelir.
Domatesli pizzamızı pakete koyduk. Yeteri kadar pesto sosu yok. Üzgünüm. Onu anlayamadım demek ki. Evet, 25 pizzaya dilim domates koy dedi. Bir elmas verdi bize. Paket servis geldi. Bunu hemen gönderelim. Bu bir pizza değil mi? Yanlış yere mi geldim? Evet, vejetaryen pizza genelde beğenilmiyor. Geçen bölümde de söylemiştim. Bundan sonra vejetaryen pizza yapmamaya karar verdim. BVP'nin başarısı biraz şüpheli görünüyor. Bu hiç hoşuma gitmiyor. Balık olan her şeyden kaçınmaya çalışıyorum ama diğer her şeyi seviyorum. Oo, bugün güzel bir gün değil bence. Bu da vejetaryen pizzaya yakın bir pizza. Sadece balık türlerinden istemiyor. Geri kalan bütün malzemelerden istiyor. Bu arada Jack amca gittiği için bal kabağı malzememiz de gitti. Artık şu an için malzemelerimiz bunlar. Hemen mantar ekliyoruz. Sırasıyla sosis ekliyoruz. Sucuk ekleyeceğiz. Sadece dediğim gibi hamsi, karides eklemeyeceğiz bunu. Geri kalan tüm malzemelerden ekleyeceğiz. Yani 16 tane malzememiz varsa 14'ünü eklemiş olacağız. 18 malzememiz varmış bu arada. Sosları saymadım. Hemen ekliyorum hızlı hızlı. Gerçi bunu ne kadar iyi yaparsam yapayım müşteri beğenmiyor ama umarım beğenir. Saatimiz 6:15. Müşteri memnuniyetimiz %68 ve 166. gündeyiz. Şimdi mısır ekledik, sarımsak ekledik. Domates ve biber ekledik. Tavuk eklemiş miydim onu göremedim ama sanırım tavuk da ekledim. Çünkü balık ürünleri demişti sadece. Saatimiz 7 oldu. Belki bu yerden de kaçınmalıydım. Evet, BVP'den kaçmış buraya gelmiş. Ama bizimkini de beğenmedi. <laughs> İki park yerini işgal ettim diyor. Hemen hızlıcana verdik. 3 tane sucuklu pizzamız var. Bir başarı daha, 250 iyi pizza teslimatı yap demiş. Bir elmas verdi bize. Evet, daha iyi bahşiş bırakır, teşekkür ederim demiş. İyi pizza götürdüğümde daha iyi bahşiş alıyorum diyor. Laktoz intoleransım var ama diğer her şeyi severim. 4 dilim. Peynir hariç her şeyi diyor bu da. Yani vejetaryen pizzadan kaçarken <laughs> sürekli aynı şeylerin gelmesi. Aslında müşteriye boş bir pizza mı versem? Sadece sucuklu pizzaları mı yapsam? <laughs> O da aklıma geldi yani müşteriler beğenmeyince. Hemen sucukları ekliyorum hızlı hızlı. Bu siparişimiz çünkü bizim paket siparişimiz. Müşterimiz de bekliyor. Onun siparişi de biraz uzun. O yüzden ilk önce bunları yaptım. Saatimiz zaten 8.30 oldu. Artık müşterimiz %80 müşteri memnuniyeti var ama biz pizzamızı götürene kadar büyük ihtimalle %50'lere düşecektir. Peynir hariç her şeyden koyacağız. Hızlı hızlı ve tam anlamıyla değil. Hepsinden biraz biraz ekleyelim. Çünkü biliyorum ki müşteri bunu da beğenmeyecek. Biz hızlı hızlı ekleyelim hiç değilse. Malzemelerimiz eksik olmasın. Balık da ekledik. Patlıcan, fesleğen, karides, mısır, tavuk, biber, domates ve sarımsak. Evet, malzeme kalmadı diyor. Biberimiz kalmamış. Domates ve sarımsak da ekledik. Bakalım müşterimiz buna ne bahane bulacak. Evet, 2 kere fırından geçir demişti. Koyu kenar. 6 dilime böldük ve artık gün sonu. Cidden anca bu kadar mı sucuklu oluyor? Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şunları da teslim edelim ve artık dükkanımızı kapatalım, evimize gidelim. <laughs> Dükkanda çalışıyor gibi olsun. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olun.